Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizinle birlikte benden uzun zamandır istediğiniz bir videoyu çekiyoruz. Hazır mısınız? Özellikle de 8. sınıflar ve LGS'ye hazırlananlar benden çok uzun zamandır işte böyle kitap tavsiyeleri, bir şeyler istiyorlardı. Ben de dedim en sonunda artık çekme vakti geldi. Arkadaşlar size çok güzel bir setle geldim. Yani ben de LGS senemde gerçekten çok fazla kullandım. Ayrıca da biliyorsunuz ki şimdi Amerika'ya gidiyorum basketbol bursuyla. Dedim ki gitmeden böyle size elimde olan bir set vardı. Onu da çekeyim. Umarım siz de size söyleyeceğim seti beğenirsiniz. O zaman size birazcık tanıtayım mı? Heyecanlandınız mı? Bence bayağı heyecanlandırdım sizi şu an, değil mi? O zaman hadi geçelim. Şimdi birazcık kameranın açısını değiştirmek zorunda kaldım arkadaşlar. Çünkü size bu kocaman seti tanıtmak için ya yere oturmam gerekiyordu ya da böyle birazcık değiştirmem gerekiyordu kamerayı. Şimdi hazır mıyız arkadaşlar? Paketin büyüklüğüne bakar mısınız yani? Birazdan söyleyeceğim size. Online olarak da aynı zamanda koçluk olarak da çok fazla faydalanabileceğiniz bir set bu. Onları da birazdan konuşacağız ama ben çok heyecanlıyım. Şimdi o zaman birazcık başlayalım mı? LGS'ciler izlemeye devam edin. Ne diyor? Türkçe adım kartları. Şimdi arkadaşlar burada biliyorsunuz ki soruları bize kolay bekledik bu sene ama LGS gerçekten çok zordu. O yüzden burada da inanılmaz yeni nesil sorular bulunuyor. Bence Türkçe'de özellikle bu sene çok zorladıkları için ki bence sonraki senelerde de zorlayacaklar. O yüzden mükemmel bir kitap. Aynısının matematiği de var. Matematikte arkadaşlar bu sene yani her şeyden zorladılar bence, biliyor musunuz? Bu sene LGS'ye girenlere de yorumlarda lütfen belirtin nasıl geçti diye. Burada da yine arkadaşlar matematiğinkiler var. Böyle. Bakar mısınız sorulara? Yani tam bir LGS klasik soruları değil mi? Hepsinin yeni, yeni nesil olması bence çok daha iyi arkadaşlar sizin açınızdan. Evet, konuyu ilk öğrendiğinizde kazanıp çözebilirsiniz ama daha sonrasında kesinlikle yeni nesillere başlayın yani. Hani o gün kazanalım, daha sonrasında yeni nesil diye düşünüyorum ben. Sonrasında yine fen bilimleri var. Fen bilimleri arkadaşlar bu da 5.ymiş bu arada. İşte madde döngüleri, çevre sorunları, enerji dönüşümleri falan. Biliyorsunuz benim senemde ikinci dönem yoktu ve ben lisede bu yüzden çok fazla zorluk yaşadım arkadaşlar. Tabii İtalyan lisesi olmasının avantajı vardı. Birazcık konular farklıydı bizde. Ama özellikle de işte fen lisesine giden arkadaşlarım mesela dediler ki biz ikinci dönemi görmediğimiz için biraz zorluk yaşadık. O yüzden de yine de her ne olursa olsun arkadaşlar bence kesinlikle yani bütün konuları bilmek en iyisi. Herkesin beklediği o an. Matematik arkadaşlar. Kareköklü ifadeler. Karekökü biliyor musunuz? Bence karekökte şey var. Ya çok sevenler ya da hiç sevmeyenler. Siz hangisiniz lütfen yorumlara yazın, tamam mı? Ben sevenler grubundaydım bence. Karekök anladığınızda gerçekten bence güzel bir konu. Bu sayfada 5 tane soru var diyelim. Bana daha kötü geliyordu, anladınız mı? Hani bir sayfada 5 soru mu? Nasıl ya falan hani. O yüzden de mesela bu şeyi bitirip, bu soruyu bitirip sonraki sayfaya geçmek bence çok güzel bir şey değil mi? Bence motive ediyor yani. Çarpanlar, katlar. Bence 8. sınıf matematiğin en zor konularından biri, en zor konusu da diyebilirim hatta çarpanlar, katlar. LGS'de de çok soruluyor arkadaşlar. Sorulara bakar mısınız? Yani Bence bunları kesinlikle çalışmanız gerekiyor. Ve fen bilimleri 12 ne diyor? 12 ders denemesi arkadaşlar. Şimdi bir dakika göstereceğim size de. Ama yani bunlara bakınca da böyle bir LGS senem geldi aklıma arkadaşlar. Gerçekten 8. sınıf ne kadar zor da olsa en güzel senelerden bir tanesi oluyor. Bilmiyorum ben yani şu anda hüzünlenerek de anıyorum diyebilirim size. Bakın yine bunlar da deneme. Özellikle de branş denemeleri çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. Süre tutup branş denemesi çözün mesela. Matematik için aynı. Matematik soruları da çok önemli arkadaşlar. Süreyle yarışıyorsunuz ya denemede, sınavda, LGS'de yani. O yüzden de bunların hepsini özellikle de denemeleri soru çözmeden kesinlikle çözmeyin. İşte mesela matematiğe ne kadar dakika var? Onda mesela ilk başlıyorsanız bir 5 dakika koyun, 2 dakika koyun üstüne. Ama yavaş yavaş azaldığını göreceksiniz zaten. İnkılap benim duvarlara yazarak çalıştığım dersti. Ya evet hepsini yazıyordum. Özellikle mutasyon, modifikasyon falan çok yazıyordum ama asıl yazdığım İnkılap'tı. Ve İnkılap Soru Bankası da arkadaşlar benim inkılabımın gelişmesinde en önemli etkenlerden bir tanesiydi. Yani benim inkılabım hep 3 yanlış, 2 yanlış geliyordu ve LGS'de fullledim. Tamam Galatasaray hedefliyordum biliyorum ama 470 bile alamayabilirdim. Çünkü buradaki sorular arkadaşlar yani hepsi farklı soru tarzı barındırıyor. Ve siz farklı soru tarzları görmediğiniz anda işte hep aynı soru tarzlarına odaklanırsanız eğer bu sefer hani öbürlerine görmediğiniz için ilk defa görüyorsunuz ve sınavda bu ne ya falan oluyorsunuz. O yüzden özellikle de soru bankalarında çok fazla çeşit soru olmasına dikkat edin. Türkçe soru bankamız arkadaşlar kaç tane soru olduğunu hesaplayamıyorum şu anda. Bir dakika söyleyeceğim size. 13 deneme sınavı, 15 adım kartı ve ne diyor? 13 tane kitap varmış bu arada toplam. 13 geçmedi mi ya? Bana çok fazla geldi şu an. İkinci dönem yıl sonu soru bankamız. Arkadaşlar son bir ay kaldığını düşünebiliyor musunuz mesela? Son bir ay kala deli gibi bu denemeleri çözmeniz gerekiyor. Yani o anı size anlatamam. Mesela hani giriyorsun ve LGS'ye 27 gün kalmış. Giriyorsun 23 gün kalmış. Yani o anlar o kadar hızlı geçiyor ki özellikle son bir ay, 1,5 ay size anlatamam ve o anlarda yapmanız gereken tek şey deneme çözmek. Son iki kitabımız. Evet. Bu da birinci dönem arkadaşlar. Birinci dönem yarı yıl kitabı. 15 tatilde ne yapıyoruz? Salıyoruz. Tabii ki salmıyoruz yani. Saldığınız anda arkadaşlar kaybedersiniz. Gerçekten söylüyorum. Yani LGS senesi bitmiş olabilir sizin için. Evet son anda belki toparlamaya çalışabilirsiniz ama 15 tatil herkesin en verimli kullandığı an ve siz yani çalışmıyorsunuz düşünsenize. O yüzden de 15 tatilde mesela bu kitabı bitirip üstüne branş denemeleri, soru bankaları çözdüğünüzü düşünebiliyor musunuz yani? Çok hoş. Sonra da Türkçe 12 denememiz var. Arkadaşlar bu kitapların hepsi bu kutudan çıktı. Ve ben sizin bu kutuyu daha indirimli almanızı indirim kodumla sağlayabiliyorum. Yaşasın. Böyle havai fişekleri gördünüz mü şimdi? Ekleyeceğim bunun editini yaparken. Evet arkadaşlar buraya yazıyor olacağım. Bu kodda arkadaşlar Vitamin LGS'nin hesabına girdiğiniz anda Size indirimler sağlanıyor olacak. O zaman şimdi birazcık da online kısımlara geçelim mi? Çünkü online'da da anlatacağım çok şey var ve video büyük ihtimalle çok uzun olacak. O yüzden de şimdi hemen online kısma geçmek istiyorum.
Sürecin nasıl geçti, nasıl ilerledi, sıkıntılı olduğun, stresli olduğun alanlar, zamanlar nasıldı?
Tabii ki. Şimdi şöyle, LGS zamanı bizim ilk dönem konuları çıkacak dedikleri zaman ben böyle bir rahatladım diyebilirim aslında. Tabii bir de depremin psikolojisi de birazcık kötü etkiledi.
Acaba doğru mu işaretledim? Hep zor soruları seçiyordum, değil mi?
Evet. Evet. Acaba bir yerde bir sıkıntı var mı?
Acaba doğru mu yanlış mı? <laughs> Senaryonu oluşturmuşsun, kendi stratejini oluşturmuşsun.
Evet. <laughs> Hı hı.
Kimisi için bu da daha farklı olabilir ama sen kendini keşfetmişsin, deneme yapa yapa dediğimiz gibi deneme çok yerde bizi anlayacağını düşünmediğimiz olabilir.
Evet.
O süreç dediğin gibi çok yoğun, çok zorlu.
Hı hı. Evet.
Hani çevremizdeki insanların bazen bizi anlamadığını düşündüğümüz.
Evet. Evet arkadaşlar, ben şimdi size birazcık online sitesinden bahsetmek istiyorum. O zaman kamerayı çevirip anlatacağım. Ne yapalım biliyor musunuz önce? Kesinlikle yapmamız gereken şey hedef belirlemek arkadaşlar. Mesela hedeflediğin 5 okul tercih listesini ekle dediğinizde okul aramalardan buradan istediğiniz okulu tercih edebiliyorsunuz. Mesela lise veya okul kodu ara diyor. Tamam mı? Burada ben şu anda İtalyan lisesiyim okuduğum okul için. İl seçiniz. Neresi? Ben nerede yaşıyorum? İstanbul'da yaşıyorum arkadaşlar. Ona göre siz de kendinize yakın okulları tercih etmek açısından bulabilirsiniz böyle hani yabancı dilimiz, İngilizce falan her şey var bu arada. Her şeyi seçebiliyorsunuz. Şaka gibi. Bakıyoruz. Türkçe, İngilizce diyeceğim o zaman. İtalyanca mı diyeceğim? İtalyanca diyeceğim tabii. Sonra yok diyelim çünkü yok. Taban puan aralığı arkadaşlar, bu gerçekten şu ok var ya, sizin hayatınızı belirleyecek şeylerden bir tane. Hedef tipini değiştir dediğinde de değiştirebiliyorsunuz. Hatta hedeflediğiniz yüzdelik dilimi de yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Bence çok motive edici bir şey yani gerçekten. Şimdi sizce kaç olabilir? %1, %2 diyelim mi? Ya da %1 de diyebilirsiniz yani. Tabii ki %1 de olur. O zaman %1 diyelim mi? Şimdi raporlar kısmına girdik. Şurada görüyorsunuz. Burada da işte Türkçe, matematik, fen bilimleri. Bunlar yaptığınız, evde yaptığınız her denemeye göre bakın buraya yazıyorsunuz işte 1. LGS, 2. LGS'de kaç puan ortalama almışsın. Hatta burada da grafikleri var. Yani düşmüş mü yükselmiş mi görebiliyorsunuz. Bakın bu gerçekten çok iyi bir grafik. Habire yükseliyor. Sonrasında yükselerek artmasını istiyorsanız bence çalışmaya devam edin diyorum. Bakın burası da sınavlar henüz yapılmadı. Sınav yapıldığında giriyorsunuz buraya. Sene sonunda hepsi dolmuş oluyor. Zaten videonun başında dedim ki benim en çok zorlandığım şeylerden bir tanesi plan yapmaktı, değil mi? O yüzden şimdi arkadaşlar bakın burada sizin plan yapmanıza hiç gerek kalmayan bir şablonumuz var. Gördüğünüz gibi işte çözdüğün soru sayısı, ay şarjım bitiyor. <laughs> Diğerlerinin çözdüğü soru sayısı, işte MEB sorularına kaç tane çözmüşsün, toplam soru kaç tane çözmüşsün, işte bu hafta bu ay bakın burada da işte matematikten 50 soru çözdün falan yazıyor. Netlemedi bir türlü, kafayı yiyeceğim.
Evet, bakın burada da konulardaki durumun var. İlk konu, ikinci konu falan diye. Mesela matematikte ilk konu EBOB, EKOK. Anlamamış olmanız çok normal. O yüzden de buraya mesela giriyorsunuz. Performanslar da yazıyor. Hatta burada işte ona göre de kendinizi test edebiliyorsunuz. İyi olanları yazıyorsunuz falan. Bakın din kültürü de benimkine benziyor sanırım birazcık. O yüzden de bence yani planlayamayan insanlar için en en önemli özelliklerden bir tanesi diyebilirim. Burada da hedeflerinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Burada da rehberlik kısmına giriyorsunuz. Deneme kısmına giriyorsunuz. Ve işte LGS 7 denemesi hedeflerim. Türkçe 16 ve üstü istiyorum. İşte matematik 18 ve üstü. Fen bilimleri 17 ve üstü diyerek burada işte kendinize hedefler belirliyorsunuz ve daha sonra onları yapabildiniz mi yapamadınız mı diye söylüyorsunuz. Çok iyi, bakın bu hedeflediğim puanıma kaçmış? 453 puan. Yani bence 500'e de gider diyorum. Ne diyorsunuz? Hatta derseniz ki eğer işte ben denemeleri ne zaman yaptığımı falan bilmek istiyorum. Onun için de burada deneme sınavları kısmına yine giriyorsunuz. Aynı şekilde işte başlatma tarihi, kaç dakikada yaptınız, kaç dakika eklediniz falan. Bakın hepsi burada yazıyor. Sonra da işte sayısal, sözel hepsinin cevapları da var aynı şekilde. Hem süreleri belirlemek açısından gördüğünüz gibi hem de hangi gün işte bunu kaç saatte yaptım, saat kaçta yaptım falan diye görebiliyorsunuz. Burada da yine arkadaşlar dersler kısmı var, derslerim kısmı. Derslere git dediğinizde bir sürü soru karşınıza çıkıyor. Görüyorsunuz. Konulara da ayrılmış bir şekilde, hani az önce gösterdiğim konu yerleri vardı ya. Onu ne kadar iyisiniz, ne kadar kötüsünüz yazmak için. O zaman şimdi mesela fene girelim mi? Başla diyelim. Size soruları göstereyim birazcık. Ben hem telefondan hem bilgisayardan girilebileceğini göstermek amacıyla telefondan giriyorum. Zaten tabletimde biliyorsunuz çok az şarj kalmıştı. Şimdi fen bilimlerine girmiştik zaten. O zaman mevsimlerin oluşumuna başlıyoruz. Buradan konuya git dediğinde burada başla diyoruz. Hazırlık aşaması başla. Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Ben LGS soruları çözmeyeli kaç yıl oldu? Biliyorsunuz siz de. Ne diyor? Şimdi birlikte çözeceğiz. Hazır mısınız? Bölgenin iklim değişimini göstermez. Bu tarihte yağmur yağması bölgenin iklim özelliklerinin bir sonucudur. Hayır. Bu tarihte yağmur yağması bir hava olayıdır. Tabii ki hava olayıdır arkadaşlar. Yağmur o gün yağacağı tutmuş yani. O yüzden Ceyhan diyoruz. Hatta bakın burada boş kısmı da var. Şimdi mesela diyelim ki evet burada direkt kontrol ediliyor. Hatta buradan işaretlemeleri de yapabiliyorsunuz. İşte mesela ne bileyim soruyu anlamadınız. O yüzden böyle bir dünya çizesiniz geldi. İğrenç çizdim şu anda ama bence siz gayet anladınız nasıl olduğunu yani. Burada size kalp yapayım. Böyle. Arkadaşlar sonuç olarak özellikle de LGS tayfa diyorum ben. Benden bir kitap önerisi bekliyordu. Ben de çok kapsamlı bir kitap önerisiyle geldim size arkadaşlar. Yani umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada bu seti ve bu online şeyleri BADE 2026 koduyla buraya da yazıyorum tekrar. Çok daha indirimde alabileceğinizi unutmayın. Umarım kitapları çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Yani ben gerçekten çok severek kullanmıştım. Yani size de başarılar diliyorum. Bay bay diyorum. Her gün düzenli çalışmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca abone olmayı da unutmayın lütfen. Bay bay.